وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Göklerde nice melek var ki onların şefaatleri, dilediği ve hoşnut olduğu kimse için Allah'ın izin vermesi dışında bir işe yaramaz.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى
Ahirete inanmayanlar meleklere dişilerin adlarını takıyorlar.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Halbuki onların bu hususta hiçbir bilgileri yoktur. Sadece zanna uyuyorlar. Zansa hiç şüphesiz hakikat bakımından bir şey ifade etmez.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Onun için sen bizi anmaktan yüz çeviren ve dünya hayatından başka bir şey istemeyen kimselere yüz verme.
ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
İşte onların erişebilecekleri bilgi budur. Şüphesiz ki senin Rabbin, evet O, yolundan sapanı daha iyi bilir. O, hidayette olanı da çok iyi bilir.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Göklerde ve yerde bulunanlar hep Allah'ındır. Bu, Allah'ın kötülük edenleri yaptıklarıyla cezalandırması, güzel davrananları da daha güzeliyle mükafatlandırması içindir.
ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Ufak tefek kusurları dışında büyük günahlardan ve edepsizliklerden kaçınanlara gelince, bilin ki Rabbin affı bol olandır.
إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم هو أعلم بمن اتقى.
O sizi daha topraktan yarattığı zaman ve siz annelerinizin karınlarında bulunduğunuz sırada bile sizi en iyi bilendir. Bunun için kendinizi temize çıkarmayın. Çünkü O, kötülükten sakınanı daha iyi bilir.
أفرأيت الذي تولى
Gördün mü arkasına döneni?
وأعطى قليلا وأكدى.
Azıcık verip sonra vermemekte direneni.
أعنده علم الغيب فهو يرى.
Acaba gaybın bilgisi kendi yanındadır da o görüyor mu?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟
Yoksa Musa'nın ve ahdine vefa gösteren İbrahim'in sahifelerinde yazılı olanlar kendisine haber verilmedi mi?
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Gerçekten hiçbir günahkar başkasının günah yükünü yüklenemez.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Bilsin ki insan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur.
وأن سعيه سوف يرى.
Ve çalışması da ileride görülecektir.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Sonra ona karşılığı tas tamam verilecektir.
وأن إلى ربك المنتهى.
Ve şüphesiz en son varış Rabbinedir.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Doğrusu güldüren de ağlatan da O'dur.
وأنه هو أمات وأحيا.
Öldüren de dirilten de O'dur.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Şurası muhakkak ki atıldığında nutfeden, erkek ve dişiden ibaret olan iki çifti O yarattı.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Şüphesiz tekrar diriltmek de O'na aittir.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Zengin eden de, yoksul kılan da O'dur.
وأنه هو رب الشعرى.
Doğrusu Şira yıldızının Rabbi de O'dur.
وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Ve şüphesiz ki önceki Ad kavmini O helak etti. Semud'u da ve geriye hiçbir şey bırakmadı. Daha önce de çok zalim ve pek azgın olan Nuh kavmini.
والمؤتفكة أهوى.
Altüst olan şehirleri de O böyle yaptı.
فغشاها ما غشا.
Onların başına getireceğini getirdi.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟
Şimdi Rabbinin nimetlerinin hangisinde şüpheye düşersin?
هذا نذير من النذر الأولى.
İşte bu ilk uyarıcılardan bir uyarıcıdır.
أزفت الآزفة.
Yaklaşan yaklaştı.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Onu Allah'tan başka açığa çıkaracak yoktur.
أفمن هذا الحديث تعجبون
Şimdi siz bu söze mi şaşıyorsunuz?
وتضحكون ولا تبكون
Gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz.
وأنتم سامدون.
Ve siz gaflet içinde oyalanmaktasınız.
فاسجدوا لله فاسجدوا لله واعبدوا.
Hadi Allah'a secde edip O'na kulluk edin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Onlar bir mucize görürlerse hemen yüz çevirirler ve eskiden beri devam edegelen bir büyüdür derler.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Yalanladılar ve kendi heveslerine uydular. Halbuki her işin ulaşacağı yeri vardır.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Andolsun onlara kötülükten önleyecek nice önemli haberler gelmiştir.
حكمة بالغة فما تغني النذر.
Bu büyük bir hikmettir. Fakat yüz çevirene uyarılar ne fayda verir?
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Çağıranın görülmemiş bir şeye çağırdığı gün sen de onlardan yüz çevir.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Sanki etrafa yayılmış çekirge sürüsü gibi bakışları perişan bir halde
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
ve davetçiye koşarak kabirlerden çıkarlar. O esnada kafirler, bu çok çetin bir gündür derler.